Herkese merhaba arkadaşlar. 30 günde 30 proje derslerimizin bir yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde bir yazı tipi stili dönüştürücüsü yapacağız. Buraya istediğiniz metni giriyoruz. Aleyna'ya giriyorum. İsmi giriyorum şu an. Normal haliyle olan çıktıyı altta görüntülüyoruz. Normal değil, italik seçiyorum. Yana yatık şekilde geldi. İtalik değil, kalın seçiyorum. Kalınlaştırdı. Kalın değil, büyük harf seçiyorum. Büyük harf çıktısını bana aşağıdan veriyor arkadaşlar. Şimdi ne gördüğümü bir yorumlamam gerekiyor. Ana bir konteyner yapısı görüyorum. Bir başlık görüntülüyorum. Bir text area görüyorum. Birkaç seçenek görüyorum. Bir de çıktı kısmımı görüyorum arkadaşlar. Çıktı kısmım default olarak gel, yani ilk yüklendiği zamanda da var fark ettiyseniz. Şimdi gelin kodlarımı yazmaya başlıyorum. Şimdi index.html'ime gelmeden önce style.css kodlarımı hızlıca bir göstereyim. Bana olan sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Kodla sende 1.4. Şu şekilde göstereyim. Şimdi gelelim index.html kısmına. Body'min içine giriyorum. Ana yapımızı oluşturmaya başlayalım. Bir container veriyorum. Yazmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak H1'imi yazıyorum. Yazı tipi stili dönüştürücü. Yazı tipi stili dönüştürücü yazıyorum. Dönüştürücü. Şimdi aşağıya iniyorum. Bir text area veriyorum. Name kısmını silebiliriz. Gerek yok. ID vereceğim buraya bir tek. ID'sine de text input yazacağım. Text input veriyorum. İçine giriyorum. Bir placeholder verelim ilk önce. Placeholder. Metni yazınız diyorum. Metni buraya yazınız. Şimdi text area'dan çıkıyorum. Bu sefer de açacağım bir select var arkadaşlar. Yani seçimlerimi gireceğim kısım. Select veriyorum. Hemen şuram geldi. Bir seçeneğim yok şu anlık. Select kısmına giriyorum. Select'inden name'ini silebilirsiniz arkadaşlar. ID'nin içine giriyorum. Buna font style vereceğim. Font style veriyorum. Select'in içine girip seçeneklerimi yazmaya başlıyorum. Value'süne normal vereceğim. Bundan birkaç tane açacağız arkadaşlar. 4 tane açacağım. Şuraya bir de normal yazalım. Normal. Bunu 4 kere kopyala yapıştıracağım. CTRL C, hemen aşağıya. Normalden sonra italik gelecek. İtalik. Sonra gelecek olan bold. Sonra gelecek olan da arkadaşlar Uppercase. Uppercase'im gelecek. İçlerini değiştireceğim bir de. Şu normali italik yapacağım. Bunlar seçeneklerim, görüntülenen kısım çünkü. İtalik yapıyorum. Diğer kısmı kalın. Şurayı kalın yapalım. Diğerini de büyük harf yapsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Büyük harf diyorum. Büyük harf diyorum. Bakalım. Normal, italik, kalın, büyük harf kısmım geldi. Şimdi select'lerin içinden çıkıyorum. Tercihlerim bu kadardı çünkü. Bir div açacağım arkadaşlar. Output olacak. Output yazalım. Şimdi bu div metni dönüştürdüğüm kısım bu output kısmı. Dönüşümünü göreceğim. Hani seçtikten sonra bir oraya altına metin geliyor diyor. Bu kısmı göreceğiz. Script bağlamamı gerçekleştirdiğim için şimdi direkt script kodlarımı yazmaya geçeceğim. Hemen gidelim script kısmına. Şimdi ilk olarak HTML'deki elemanları seçiyoruz. Hemen yazmaya başlıyorum. Const yazıyorum. Text input yazacağım. Text input eşittir document nokta get element by id diyorum. Parantezi açıyorum. Çift tırnağımı açıyorum. Text input yazacağım. Text input. Kapatıyorum. Const diyorum. Font style diyeceğim. Font style. Bunu önceki dersimizde hatırlıyorsanız küçük büyük harften küçük bir sıkıntı çekmiştik. Dikkat edelim o yüzden. Document nokta get element by id diyorum. Parantez açıyorum, tırnağını açıyorum. Yine font style veriyorum. Kapatıyorum, aşağı iniyorum. Const output diyorum. Eşittir. Eşittir. Document nokta get element by id diyorum. Parantezini açıyorum, tırnağını açıyorum, output diyorum, kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıya inelim. Yazı stili değiştirme işlemini yazıyorum arkadaşlar. Bir fonksiyon açıyorum. Bunu bir update edeceğiz çünkü. O yüzden update veriyorum ve style yazıyorum. Update style yazdıktan sonra kendi parantez açıyorum, sonra üstü parantez açıyorum. Kodumu yazmayı içine giriyorum. Fonksiyonun içine girdim artık. Şimdi ilk olarak kullanıcının yazacağı metin. Const yazıyorum, text. Çok farklı isimlendirmeye gerek yok. Text input'u alıyorum. Nokta value. Aşağı iniyorum. Şimdi seçilen yazı stilim var bir de. Const veriyorum. Style diyorum arkadaşlar. Eşittir diyorum. Text input. Pardon. Text input değil. Font style vereceğiz buna. Font style nokta value. Font style girilen değer. Buradan çıkıyorum. Seçime göre, seçilene göre hatta stil uygulamayın kodlarını yazıyoruz şu an. Bir switch döngüsü açacağım arkadaşlar. Bunun da kendi parantezi sonra süslü parantezi var. Bunun kendi parantezi için çok karışık şeyler yazmanıza gerek yok. Burada sadece style'e göre bir ilerleme olacak. Style yazıyorsunuz. Şimdi switch'e girdik arkadaşlar.
Switch'ler biliyorsunuz case ve break'lerle çalışırdı. Çalıştırdık. En sonunda break'le kırardık. Sonra diğer kısım çalışırdı gibi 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 ilerler. İlk olarak case yazıyorum. Sonra case'in çift tırnağını atıyorum. Kapatıyorum. Case'in içine girdikten sonra şunu yazacağız. Normal. İlk olarak normalimiz çalışacak. Normal diyorum şuraya. Şimdi çok pardon, break'ten sonra bunu atacağız. İki noktasını üst üste koyuyoruz. Output nokta style nokta font style diyorum. Font style eşittir diyorum. Tırnağını atıyorum. Normal diyorum. Noktalı virgülümü atıyorum. Şimdi yine output nokta style diyorum. Nokta font weight diyeceğim. Font weight diyorum. Eşittir tırnak içinde normal. Aşağı iniyorum. Output nokta text content diyorum. Text content eşittir text diyorum. Bir dakika, text diyorum. Aşağı iniyorum. Döngüyü kırıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bir noktalı virgül atıyoruz. Şimdi bundan sonrakiler için de böyle bunu gerçekleştirdim. Ana kod yapım böyle olacağı için bu case'i mesela kopyala yapıştır alabilirsiniz. CTRL C yapıp bundan bir tane daha yapıştırıyorum. Yazdıkça yapıştırma yapalım. Normalden sonra gelenimiz italikti arkadaşlar. İtaliğimi yazıyorum şu an. İtalik diyorum. Bunun font style italik olacak. Şurayı italik olarak değiştiriyorum. İtalik diyorum. Altına da yine normal olarak kalacak. Text content'e text olarak kalacak. Çünkü font weight'ı bold'da değiştireceğiz. Yani kalınlaştırdığımız zaman değiştireceğiz. Hala şu mesafe bırakırsak tamamdır. Şuradan sonra CTRL V yapacağım yine. Kopyalamamışım. C yapalım. Aşağı iniyorum. Kodumu yapıştırıyorum. Yine bir case yazacağım. İtalikten sonra gelecek olan case'i sadece geriye çeksek daha net olur bizim için. Case'ler ve break'ler geride durursa. Sonra bir bold gelecek arkadaşlar. Kalınlaştırıyordum yazıyı hatırlıyorsanız. Bold diyorum. Bu sefer font style'ım normalde kalacak. Normalde kalacak. Sadece font weight'ım değişecek. O da bold olacak. Şimdi aşağı iniyorum. Bunu da kırdık. CTRL V yapıyorum. Yine case'imi biraz gerileteyim. Case'lerim görünür olsun. Kodların içeriye doğru olması daha iyi. Kırdığımı da görüyorum zaten. Şimdi bu case'den sonrasını da uppercase ile değiştireceğim. Uppercase diyorum. Normal yapacağım bu sefer burayı. Normal.
Alt kısmım da normalde kalacak. Text content'ten sonrasını değiştireceğim. Text nokta to uppercase. Bunu hatırlıyorsunuz diye umuyorum. Şu noktasını koyduk değil mi? To upper case diyorum. Bu da kendine ait parantezi vardı. Onu da attıktan sonra arkadaşlar son break'ten sonra bir default veriyorum. Biraz daha geriletelim. Default verdim. İki nokta üst üste koydum. Output nokta text content dedim. Text content eşittir text. Sonuçta oraya hiçbir şey yazılmadan o metnin bir çıktısını alıyoruz. Hiçbir şey seçilmese de o metnin bir çıktısı geliyor arkadaşlar. Şimdi en sonunda bir olay dinleyicileri ekleyelim. Sonra da kodumuzu çalıştıralım. Tüm parantezlerden çıkıyorum. Şu an olay dinleyicilerini ekliyorum arkadaşlar. Text input nokta add event listener diyorum. Add event listener. Parantezini açıyorum, tırnağını açıyorum, input diyorum, virgül diyorum, update style diyorum. Aşağıya ineceğim. Yine font style diyorum. Nokta add event listener diyorum. Parantezini açıyorum. Change diyorum. Buna da update style diyorum. Style diyorum. Pardon. Şimdi gidelim. Metni buraya yazınız. Aleyna diyorum. Gerçi aşağı kısmım gelmedi, fark ettiyseniz. Ve Open with Live Server yapalım. Küçük bir yerde bir hatamız var. İlk olarak tarayıcıda çalıştıralım. Sonra tam bulup geri geleyim. Open with Live Server diyorum. Şu kısım gelmedi. Demek ki orada bir isimlendirmede yanlış var. Hemen düzeltip geliyorum. Hatam şu kısımda arkadaşlar. Şuranın class değil ID'ydi benimki. Metni buraya yazınız. Aleyna diyorum. Aşağıya metin geldi. Normali çeviriyorum. İtalik. Sonra çeviriyorum. Kalın. Sonra çeviriyorum. Büyük harf.